Evet, AB'sinin gülü. Hazırlıysan, hazırlıysan. Hazırsan ve abdestliysen, birleştirirsen hazırlıysan oluyor. Tamam. Hadi bakalım kamp bilmem kaçıncı gün. Ben gün mefhumunu da kaybettim. Tamam. Aa, oturdum buradan da kaldırmadılar beni. Ayağımdan buraya prangaladılar. Kurban oldum, bunları çekmeden çıkamazsın dediler. Retro yayıncılık. Mahvettin beni. Kurban olduklarım. Hadi bakalım ağabeyiniz size feda olsun. Yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Siz isteyin, biz yaparız Allah'ın izniyle. Daha sırada bekleyen tyt, ayt abilerimiz, ablalarımız var. Daha kpss, AGS bekleyen abilerimiz, ablalarımız var. Hepsinin videolarını çekeceğim, yetiştireceğim inşallah. İnşallah yani. Çekeceğiz, koşturacağız bakalım. Şimdi geldim neye? Kurtuluş Savaşı'na yeni bir üniteye geçtik. Ne ünitemizin adı? Milli Destan. Neredesin lan Destan? Bakayım. Bakayım kazanımlara da. Onları da atlamayalım yani hani. Al. Bu değil. Bu eş değil. Bu da değil. Hah. Ünite. Milli bir destan. Ya istiklal ya ölüm. Ya bağımsız oluruz ya bağımsız ölürüz. Şimdi Sevr Antlaşması'nı kabul etmedik değil mi? Zaten kabul edelim bir tarafı da yoktu. Ölüm fermanında başka bir halta benzemiyordu. Onu kabul etmezsen o zaman ne yaparsın? Aslanlar gibi Kurtuluş Savaşı'nı yaparsın. Ve Kurtuluş Savaşı'mız, İstiklal Harbimiz 4 cephede gerçekleşti. Doğuda Ermenilerle Türk ordusunun forveti, golyollarımızın etkin silahı, bütün paşaların kalpağı kırmızıyken onunki bordo, yana dönük olan Türk ordusunun forveti doğudan işte Munzur'dan geçeceği zaman Munzur bile durup balıklar tek halinde intikal selam verip öyle geçen Türk ordusunun forveti kim? Kazım Karabekir Paşa. 15. kolorduyla kim uğraşacak? Kazım Karabekir Paşa uğraşacak. Bir. Güneyde Fransız görünümlü Ermenilerle kim uğraşacak? Fransız görünümlü Ermenilerle Kuvayi Milliyeciler uğraşacak. Tamam. Ve asıl olaylar nerede? Olaylar. Batı cephesinde. Yunanlılara karşı TBMM'nin Ankara'nın kurduğu, değil mi? TBMM'nin kurduğu düzenli ordu Yunan'la savaşacak. Anlaştık. Ana 4 cephe dedim, 3 saydım. Doğuda, batıda, güneyde. Dördüncü cephene bir de içeride saltanata karşı ne mücadelesi var? Saltanata karşı ulusal egemenlik mücadelesi var. Anlaştık. Yani benim savaşım hem bağımsızlık hem egemenlik. İkisi bir arada yürüyor. Anlaştık.
Yani dışarıda düşmana karşı bağımsızlık, içeride de saltanata karşı egemenlik. Bu benim inkılabımın evrensel boyutudur. Şimdi Doğu cephesiyle bir başlayalım. Ha, harita üzerinde gördün. Geldim. Doğu'da hemen Sevr Antlaşması'ndan sonra Ermeniler Fransız'ın gazıyla, Avrupalıların gazıyla ileri harekata, saldırıya geçtiler. Fakat onları bekleyen birisi vardı. Kim? Kazım Karabekir. Oo, çüş. Nereye gidiyorsunuz dedi. What are you doing? Where are you going? Dedi. Tamam. Kazım Karabekir o çapulcuları çok kısa sürede çırpıştırıverdi ve hemen onlarla bir anlaşma imzalandı. <coughs> Ne anlaşması? Gümrü Antlaşması imzalandı. Bak, TBMM'nin açtığı ilk cephe Doğu cephesidir. TBMM'nin atadığı ilk komutan Kazım Karabekir. Öğretmenim! Öğretmen, öğretmen bu candır değil. Öğretmen hani Ali Fuat vardı Batı cephesine Kuvayi Milliye'nin yürütme yetkisiydi. Abim Ali Fuat'ı Batı cephesine temsil heyeti atadı. Kazım Karabekir'i Doğu'ya TBMM atadı. İkisi aynı şey değil bak. Temsiliyeti bitti. Artık ne var? Halkın meclisi, halkın seçtiği Türkiye Büyük Millet Meclisimiz var. Anlaştık ve Gümrü Anlaşması'nı Ermenilerle bizzat Kazım Karabekir Paşam imza etti. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Tamam. Ve Gümrü Anlaşması ilklerin alayı burada. Ermeniler Gümrü Anlaşması'yla Anadolu'daki emellerinden vazgeçtiler mi? Vazgeçtiler. Sevr'in geçersiz olduğunu kabul ettiler mi? Kabul ettiler. Peki TBMM'yi tanıyan ilk devlet kim? Ahanda Ermenilerdir. Bak, tanıma işleri neyle olur? İmza ile olur. Çok kısa sürede Doğu cephesini hallettik. Peki Gümrü cephesiyle, Gümrü Anlaşması'yla bu cepheyi hallettik ya. Buradaki birliklerin bir kısmısı nereye kaydırılacak? Anam. Nasıl ettim lan ben onu? Vay. Vay. Ben de bilemedim nasıl ettiğimi ama şöyle baktık değil mi? Buradaki birliklerin bir kısmısı nereye kaydırılacak? Batı cephesine ve güneye. Özellikle nereye kaydırılacak? Batıya kaydırılacak. Ve bu bir şeyi de tetikleyecek ne var? Çünkü Batı cephesinde önce ne var? Batı cephesinde önce Kuvayi Milliye var. Ama bunlar kabala karpuz işler yapıyordu. Şimdi Batı'da Kuvayi Milliye var. Doğu'da Kazım Karabekir'in Osmanlı'dan kalan 15. Kolordusu var. Demek ki bu iş Kuvayi Milliye'de değil, düzenli bir orduyla olur değil mi? Doğu cephesi birde bir hallettik. Tamam. 2 numara Güney cephesi. Şimdi benim asıl düşmanım aslında burada. Nerede? Şunu bir mürekkebi bir komple sayfayı temizle. <laughs> Teknoloji sen ne güzel şeysin. Bak aha Güney cephesi. Benim asıl düşmanım aslında güneyde. Nerede? Burada var İtalya. Burada var Fransa. Burada var İngiltere. Değil mi? Aha.
Yazsana lan. Ah, aha. Şunun başındaki de D. Anladın sen. Tamam. Aha, İngiltere bunlar var. Benim asıl düşmanım burada. Ama ben güneyde bunlar bir ordu getirmediler. Ne yaptılar ya? Fransız askeri görünümü şu Suriye Filistin'deki o işte sürgün gönderdiklerimiz vardı ya Sevk İskan Kanunu'yla. Şeyi sağlamak için, asayiş sağlamak için. Oradakileri Ermeni İntikam Alayı diye bir şey kurdular. Onları aldılar geldiler Fransız üniforması giydirip üzerimize saldılar. Bunlar buraya bir ordu getirmedi abim. Bunlar uyanık. İngiliz, Fransız, İtalyan bunlar uyanık abim. Bunlar saldılar doğuda Ermeni'yi üstümüze. Kalem al bakalım şunu. Doğuda Ermeni'yi üstümüze, batıda Yunan'ı saldılar üstümüze. Tamam. Türk'ün işini bitirecekti. Bunlar da elini kolunu sallaya sallaya Anadolu'yu işgal edeceklerdi. Ama doğuda Ermeni'nin iş bitti. Doğuda Ermeni'nin işi bitti. Ulan ne güzel karaladım ha. Değil mi? Gözler nereye çevrildi? Batıya, Yunan'a çevrildi. İtalyanı, Fransızı, İngiliz'i askerini öldürüp de şey vermez, kayıp verdirmez. Bekliyorlar. Dolayısıyla Güney cephesinin kaderi nereye bağlıdır? Batıya bağlıdır. Benim de batıda 5 savaşım var ya. Hepiniz biliyorsunuz artık. Birinci dönü yendik yatır. İkinci dönü yatır. Kütahya tut. Sakarya biter. Bildin mi? Aha oradakine göre. Birinci dönü yeneceğiz. İtalya, Fransa bunlar geri çekilecek. İkinci dönü yeneceğiz. Geriye çekilecek. Kütahya Eskişehir yenilince geriye gelecekler. Fakat Sakarya'da biz bunları çırpıştırınca bunlar bırakacak, çekip gidecekler. Anlaştık. Dolayısıyla Güney'in kaderini Batı belirliyor. Güneyde de kim var? Güneyde de abicim sadece, sadece Kuvayi Milliyeciler var. Niye? Bir ordu yok ki. Olan ordumuzu nerede kullanacağız? Batı'da kullanacağız. Bu ordu doğudaki 15. Kolordu zaten şeyden kalma. Osmanlı'dan kalma. Tamam. Bazen soruyorlar bunu. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Doğuda 15. Kolordu var ama bu kolorduyu TBMM kurmadı. Kimden kaldı? Osmanlı'dan kaldı. Sonuçta düzenli bir ordu mu? Düzenli ordu. Batı'da TBMM'nin kurduğu ne var? Düzenli ordu var ama öncesinde ne var? Öncesinde Kuvayi Milliye var. Güneyde ise sadece ne var? Kuvayi Milliye var. Soru anlatır. Bir paragraf verir sana böyle yemin ediyorum 10 kıta İstiklal Marşı gibi, tamam mı? Aşağıya da şunu koyar. Aşağıya da şunu koyar. Der ki aşağıdakilerden hangisi Güney cephesiyle alakalı doğru bir bilgi değildir der. Tamam. Cevabı veriyorum. Güneyde düzenli ordu savaşmıştır. Savaşmadı kardeş. Güneyde sadece kim var? Güneyde sadece Kuvayi Milliye var. Anlaştık. Asıl savaş nerede olacak? Asıl savaş batıda olacak. Anlaştık. Aha. Aha Kazım Karabekir Paşam ruhu şad, mekanı cennet olsun. Gümrü Anlaşması'nı imzaladı ve TBMM'nin yaptığı ilk anlaşma. TBMM'nin saygınlığını, tanınırlığını, bilinirliğini arttırıyor. Helal olsun mu la?
Vallahi helal olsun. Bak ilklerin alayı nerede? İlklerin alayı Gümrü Antlaşması'ndadır. TBMM'yi ilk tanıyan devlet kimdir? Ermenilerdir. TBMM'nin ilk başarısı Gümrü Antlaşması'dır. Misak-ı Milli'den ilk vazgeçen, Sevr'den ilk vazgeçen, Misak-ı Milli ilk tanıyan hep kimdir? Ermenilerdir. Kimin sayesine? Kazım Karabekir'in sayesine. Tamam ama burada düzenli ordu var. Fakat güneyde durum öyle değil. Maraş'ta kim var? Maraş'ta Sütçü İmam var. Antep'te kim var? Antep'te Şahin Bey var. Urfa'da Ali Sahip Bey'le 12'ler var. Anladın? Aha 12 kişi işte. Bunlar o bölgede direnişi yaptılar. Sütçü İmam Fransız Pierre'in alnının kafasının çatısına yardı geçti. Dedi ki bayrağında dedi şey olan Fransız bayrağı olan yerde namaz kılınmaz dedi. Rıdvan hocalar, Sütçü İmamlar bunlar önemli adamlar abi. Bunlar insanımız. Hatta kadınlarımız da var. Tayyar Rahmiyeler var mesela. Uçar koşar gider savaşmış. Biz bu savaşı kadınımızla erkeğimizle bir beraber yaptık. Anlaştık. Ezberlemeyin. Neyi anlayın? Mantığını anlayın. Ama güneyin kaderini neresi belirleyecek? Şu üçül. Güneyin kaderini Batı cephesi belirleyecek. Anlaştık. Nasıl? Biz Batı'da Sakarya Savaşı'nda, yazar mısın lütfen kalem? Biz Batı'da Sakarya Savaşı'nda yendikten sonra güneyde İtalyanlar çekti gitti. Anadolu'yu ilk terk eden kim oldu? İtalyanlar oldu. Ama İtalyanlar herhangi bir antlaşma, mantlaşma bir şey yapmadı. Bıraktı, çekti, gitti. Peki Fransızlar ne oldu? Fransızlarla ise 1921. Ankara Antlaşması imzalandı. Sakarya Savaşı'ndan sonra. Bu anlaşmanın özelliği şu. Hatay hariç neyi çizdik? Güney sınırımızı çizdik. Anlaştık ve Fransızlar da anlaşma yaparak çekti gitti. Teknik olarak TBMM'yi tanıyan ilk itilaf kim oldu? Fransa oldu. Neden hocam? Bak abim bu tanıma işleri, merhaba ben böyle olmaz. Bu tanıma işleri neyle olur biliyor musunuz? Bu tanıma işleri antlaşmayla olur. İtalyanlar bir anlaşma yapmadı. Kapış? Ama Fransızlar bir anlaşmayla gittiler. Hatay hariç güney sınırımız çizildi. Böylece güney cephesi de kapandı mı? Kapandı. Bir de güney cephesinde bilmenizi istediğim birkaç olay daha var. Ne var mesela? <coughs> İşte ünvanlar var. İşte Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş değil mi? Ve buralara İstiklal Madalyası da verildi. İstiklal Madalyası verilen bir yer daha var. İnebolu.
Tamam. İstiklal yolunun başladığı yerdir orası. Kadınlarımızın kanılarla silah taşıdığı yoldur. Doğuda, güneyde çok bir şey yok. Asıl savaş nerede olacak? Asıl savaş batıda olacak. Bugünlük bu kadar. Yarınki videoda Batı cephesine koşturacağız. Haydi yarın görüşmek üzere.